Buradaki küçük dik üçgenin alanına A dersek burası da A olur, burası da A olur. Burada da iki tane olduğu için iki A diyebiliriz. bir, iki, üç, iki daha beş. beş tane A eşittir beş birim kare olduğuna göre bir tane küçük e, dik üçgenin alanının bir birim kare olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu küçük karelerin kenar uzunluklarına x dersek şu taralı alanı bulmak istediğimiz zaman x kare bölü iki deriz, eşittir bir. Buradan x karenin iki olduğu sonucuna varırız ki x eşittir kök iki olarak bulunur. A'nın koordinatlarına bakacak olursak bir, iki, üç tane kare kenarı kadar sağa, bir, iki, üç tane karenin kenarı kadar yukarıya gitmiş. Dolayısıyla yatayda ve düşeyde üç kök iki birim kadar ilerlemişiz. Doğru cevabımız C seçeneği olur.